Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kısa ve çok pratik bir şekilde yoğun çikolatalı, içi yumuşacık ve vişneli harika bir brownie tarifi vereceğim. iki yüz gram tereyağını tavaya alıyoruz ve eritiyoruz. Üzerine parçaladığımız iki yüz gram çikolatayı ilave ediyoruz. Ben yüz gram bitter, yüz gram da sütlü çikolata kullandım. Siz nasıl isterseniz. Çikolatalar eriyip pürüzsüz bir hale gelene kadar karıştırıyoruz. Sosumuz kıvama geldi. Şimdi ocağın altını kapatıyoruz ve bir kenarda ılımaya bırakıyoruz. Oda sıcaklığındaki üç adet yumurtayı çırpma kabımıza alıyoruz ve üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave ediyoruz ve en az dört beş dakika yumurtalar kıvam alana kadar çırpıyoruz. Ilıyan sosu yumurta karışımına yavaş yavaş döküyoruz ve bir taraftan da karıştırıyoruz. Yarım su bardağı un ve bir paket şekerli vanilin ilave ediyoruz. Bir spatula yardımıyla aşağıdan yukarı doğru kabarıklığı gitmeyecek şekilde hafifçe karıştırıyoruz. Borcam tepsiye yağlı kağıt seriyoruz ve üzerine hafifçe yağlıyoruz. Hazırladığımız hamuru tepsiye döküyoruz ve iyice yerleşmesi için hafifçe sallıyoruz. Bir su bardağı vişneyi kek hamurumuzun üzerine yerleştiriyoruz. İsterseniz hiç vişne kullanmadan sade de yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış ama ben e, brownie'yi vişneyle hafif ekşimsi e, çok yakıştırıyorum. O yüzden vişneyle yapıyorum. Kekimiz fırına sürülmeye hazır. Önceden ısıttığımız fırında yüz seksen derecede yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişiriyoruz.
Kekin pişip pişmediğini anlamak için kürdan saplıyoruz. Gördüğünüz gibi kürdan tertemiz. Kekimiz harika pişmiş. Artık fırını kapatabiliriz. Brownie'mizi yaklaşık yarım saat soğumasını bekledikten sonra artık dilimleyip servis edebiliriz. Vişneli brownie'miz muhteşem oldu. Gördüğünüz gibi dışı ipeğimsi, içi yumuşacık pamuk gibi oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.